Bu sabah Kuzey Irak'ta Aşin köyü kırsalında yürütülen operasyonda teröristlerle girilen çatışmada şehit olan Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar, Şırnak'ta yapılan törenin ardından askeri uçakla memleketi Trabzon'a getirildi. Şehidin havalimanındaki karşılamasına Trabzon Valisi Aziz Yıldırım, AK Parti Trabzon Milletvekilleri Adil Karaismailoğlu, Vehbi Koç, Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya, Akçaabat Belediye Başkanı Osman Nur Ekim, Trabzon İl Jandarma Komutanı Murat Yakın, Trabzon Emniyet Müdürü Murat Esertürk, şehidin babası Ali Yılmaz Ayar, kardeşleri, yakınları, askeri ve mülki erkan katıldı. Askeri uçaktan indirilen şehidin cenazesi omuzlar üzerinde Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze aracına konulurken şehidin memleketine getirildiği askeri uçakta tıpkı kardeşi gibi Kuzey Irak'ta görev yapan ağabeyi Üsteğmen Hasan Kürşat Ayar da yer aldı. Üsteğmen Hasan Kürşat Ayar askeri uçakla kardeşini son yolculuğuna uğurlamak için Trabzon'a geldi. Şehit Ayar'ın naaşı tören alanından geçerken ailesi gözyaşı döktü. Şehit Üsteğmen yarın Baba Ocağı Köprübaşı ilçesinde ikindi namazına mütakip Merkez Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından aynı yerdeki aile kabristanlığına defin edilecek.